ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam güzel bir kapanış yaptı Borsa İstanbul. Gerçekten 140 puanlık bir yükseliş yaptı. İyi bir performanstı arkadaşlar ve tahtaların birçoğu nasiplendi, iyi nasiplendi hem de. Şimdi onlara bakacağız. Benim açımdan güzel bir gündü çünkü portföyümdeki hisselerin birçoğu yukarı doğru sert, agresif yükselişler gösterdi arkadaşlar ve güzel para kazandırdılar diyebilirim. Şimdi hangi kağıtlara bakıyoruz? Kale Seramik'e bakacağız arkadaşlar. Marbel'e bakacağız. Reeder'a bakacağız ki tavan çekti ve Ofis Yem'e bakacağız. O da tavan performansını gösterdi arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir Borsa İstanbul'a göz atalım. Dün neredeydik, bugün neredeyiz arkadaşlar? Borsa İstanbul arkadaşlar dün şurada döküldüğümüz nokta çok kritik bir nokta demiştim. Çünkü burayı daha öncesinden test etmiştik biz arkadaşlar. Yani şurada duruyordu ve biz burayı daha önce bir test etmişiz ve ondan öncesinde de arkadaşlar şurada bir kez daha test etmiştik burayı. Yani aşağıdan gelip iğne vurmuştu ki orası direnç noktasıydı o zaman. Kırdıktan sonra da destek noktası olarak kullanmışız yeniden yukarı dönmek için. Ve tekrar burayı test etmeye inmişti ve tam üzerinde duruyoruz arkadaşlar diye konuşmuştum dün. Artık buradan geri yukarı doğru dönmesi beklenir. Ama çok agresif bir yükseliş beklemiyorum. Çarşamba günleri çünkü biraz yatay gidiş oluyor demiştim Borsa İstanbul'da. Beklediğimin daha iyi bir sıçrayış yaptı açıkçası. Bu kadar güçlü bir sıçrayış beklemiyordum. Ama geldik 8140, yukarıdaki 8140 seviyesini bir kez daha test etti ve yine kıramadı. Ki bu kadar yükselişi bile benim için çok olaydı yani. <laughs> 140 puanlık bir yükseliş gerçekten iyiydi arkadaşlar. Şimdi olayları da fiyatlıyor Borsa İstanbul biliyorsunuz. Emekli maaşlı zamları falan geldi. Emeklilerin yüzünü güldürdü. Bunlar falan güzel pozitif bir haberler falan dolaşıyor piyasada. Şimdi yarın nasıl olacak onun ben de merakı içindeyim. <laughs> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yarın biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararı için toplantı yapacak ve saat 2'de açıklanacak bu. Ve genelde beklentiler arkadaşlar %2,5, yani 2,5 baz puanlık bir artış daha yönünde. Normalde geçmişte ne deniyordu? Artık zirvesine geldik. Bundan sonra faiz düşürme politikasını izleyebiliriz deniliyordu ama öyle olmadı. Çünkü enflasyon faiz yükseltildiğinde enflasyon düşürmek için yükseltiliyordu. Faiz yükseltildi, enflasyon da yükselmeye başladı.
Ve bir faydası olmadığı için tekrar faiz yükseltme politikası uygulanabileceği üzerine konuşuluyor. Bu faiz yükseltimi Borsa İstanbul'da bir tık aşağı çekilme yapabilir. Ama şöyle söyleyeyim, bugünkü yükseliş iyiydi arkadaşlar. Bunun arkasından bir düzeltme, hafif bir aşağı doğru düzeltme gelse de çok şey yapmıyor. Fazla etkilemez bizi diye düşünüyorum yani. Onun akabinde Cuma günü yeniden düzeltip yukarı hareketlilik alabilir. Borsa İstanbul gördüğünüz üzere olabildiğince pozitif bir hava var arkadaşlar. Yani tam bir rally havası görünüyor. Ama dediğim gibi yarın gergin olacak. Çünkü faiz politikası toplantısı olacağı için arkadaşlar gergin bir gün yaşayacağız yarın. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Kaç puan artış mı yapılacak? 2,5 baz puan yoksa pas mı geçecek? Pas geçerse Borsa İstanbul pozitif etkilenir diye düşünüyorum arkadaşlar ki enflasyonun yükselişi de Borsa İstanbul'un ne kadar olsa ülkemize yaramasa da Borsa İstanbul'da fiyatları yukarı çekmeye yönünde oluyor. Ama bakalım enflasyon düşürmek adına 2,5 baz puan daha artış olabileceğini söylüyor uzmanlar veya haberlerde falan da siz de izliyorsunuzdur. Şimdi kağıtlarımıza bir göz atalım arkadaşlar inceden. Öncelikle <clears throat> şampiyonlardan başlayalım. Ofis Yem arkadaşlar %9.93'lük bir yükseliş yaparak 52 liralardan fiyatını 57,5'a kadar çıkardı. Son fiyatı 57 lira 55 kuruş arkadaşlar. Benim satılabilir adetim 20 tane, görüyorsunuz zaten %77.68'lik bir kar oranına sahibim. 500 lira da karımız var diyelim. Yani 20 lot için 500 lira kar gayet iyi arkadaşlar. Yani küçük yatırımcının yüzünü güldürdü diyebilirim. Ofis yemi çeşitlilik açısından elimde bulunduruyorum demiştim. Birçok kardeşimiz yorumlarda abi ofis yem nedir? Ve daha güçlü şirketler var, yem şirketleri falan. Ben de dedim ki ofis yem yeni ve fiyatlanmamış bir kağıt olduğu için elimde tutuyorum. Sektörel bazda çeşitlilikten bahsediyorum ha. 7-8 tane şeyim olsun elimde diye çeşitlilik yapıyorum değil. 7-8 tane, 9 tane portföyümde hissem var ama farklı sektörlerden hisseleri tutuyorum elimde, yani öyle söyleyeyim. Bu da çeşitlilik açısından tutuyorum ve Adana'da biliyorsunuz KAP haberinde yeni bir fabrika açılışı için uğraşıyor. %80'i tamamlanmış. Geri kalan %20'si de 2024'ün ilk yarısında faaliyete geçecek ve büyümeye giden bir şirket arkadaşlar demiştim. Büyüyen şirketin karlılığı da büyür arkadaşlar diye defalarca kez konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar grafiğine bir göz atalım. Ne durumdayız grafikte? Hemen şöyle, gerçekten grafik falan da harika görünüyor arkadaşlar.
Bakıldığında yükselen bir trend kanalımız vardı arkadaşlar ve bu trend kanalını daha önce bir kırmayı denemiştik. Şurada arkadaşlar yukarıya atmayı denemiştik. Yükselen trend kanalımızı atamamıştık ve ikinci denemesinde arkadaşlar gayetten iyi yukarıdayız ama attık demiyoruz. Yükselen trend kanalımızın üzerine çıktık ama orada artık orayı kırdık, bir üste attık demek için arkadaşlar 2-3 tane bağımsız barımız olması gerekiyor ki orada burayı biz tamamen kırdık diyebilelim. Ama direkt böyle yukarı doğru upuzun çıktı ve tavan çektiği için tam anlamıyla kırdık diyemeyiz ama üzerindeyiz şimdilik. Yarınki performansına göre burayı kırdık kıramadık diye konuşacağız arkadaşlar. Aynı zamanda Ofisyem'de <clears throat> şuradaki yeşil yatay bandımızın içerisine girebilmiş olmak da bizim için değerli arkadaşlar. Çünkü bu yeşil bandın içerisi bizim şuradaki ilk döküldüğümüz andan itibaren yatay bir gidişimiz vardı ve bu yatay gidişin artık bir yerden sonra yukarı doğru hareket alacağını düşünüyorduk ki Borsa İstanbul'daki o bariz baskılama, bütün tahtalardaki genel baskılama geldiğinde bizi de burada aşağı döktüler. O yatay pozisyon olduğumuz yere yeniden dönelim ki oradan sonra yüzümüzü yukarı dönmeyi deneyeceğiz demiştim arkadaşlar. Şöyle bakın çünkü Ofisyem'in zirve fiyatı şu yukarıda 113 liradan buraya döküldü arkadaşlar bu kağıt. 113 lira ve tahtalar şöyle söyleyeyim, hani bir laf var ya, zirvesini asla unutmaz, bir gün gelir o zirveyi tazeler geçer. Şöyle bakıldığında eğer 113 lirayı geçeceğini düşünürsek aşağılardan fiyatlandığımızda gayet iyi karlılık elde ettirebilir ileriye dönük ki şirkette büyümeye gittiğini bildirdiğine göre güzel işler başaracağını düşünüyorum ben bu şirketin ileriye dönük arkadaşlar. Şimdi <clears throat> dediğim gibi şu yatay bandın içerisine atmaktı ilk hedefimiz arkadaşlar ve yükselen trend kanalını da yukarı doğru kırabilirse gerçekten müthiş bir başarı gösterdi diyebileceğiz. Yarın bakalım arkadaşlar. Allah büyük iyi bir ivmesi var. Önceki gün de iyi bir yükseliş yapmıştı yani. Yarın artık faiz kararı gerginliği falan olacak. En kötü ihtimal yani bir miktar Borsa İstanbul geri çekilme yapsa dahi ben Cuma günü onu geri toparlayacağını düşünüyorum. Hafta sonuna bakalım, öyle gireceğimizi düşünüyorum. Yani ufaktan geri toparlama çekebilir diye düşünüyorum. Ama şu şeyin üzerine atması güzel oldu. Burada kalırsa arkadaşlar şuradan yukarıya doğru ikinci bir yükselen trend kanalı çizeceğiz inşallah hayırlısıyla. Şimdi diğer tahtamıza geçelim arkadaşlar. Diğer tahtalarımız günün ikinci şampuanı Reeder.
Reeder'da birçok kardeşimiz günlerdir şikayetler görüyorum yorumlarda. Dert yananlar, bu tahta ne biçim tahta, işte hani abi sen bu Reeder vermiş olduğu taahhütleri yerine getiriyor, şirket destekliyor bilmem ne diye bizi oyalayıp duruyorsun ama bu kağıt yukarı gitmiyor falan diye şikayetler geliyordu arkadaşlar sürekli. Şimdi arkadaşlar öncelikle sabırlı olmak gerekiyor her şeyde. Şimdi birazdan Kale Seramik'e bakacağız. Onun yatırımcıları da artık sabrımın son telindeyim abi diyenler var. Beklemek gerekiyor. Borsa İstanbul'da pozitif bir hava olup da bir rally havası oluştuğunda Kale Seramik'in aşağıda kalacak hali yok yani. Ki benim en fazla bel bağladığım kağıdım Kale Seramik. Öyle söyleyeyim. Şimdi birazdan ona da geçeceğiz. Şimdi Reeder'da da aynı şikayetler oluyordu. Bugün müthiş bir performans gösterdi arkadaşlar. Biliyorsunuz benim psikolojik seviyem 24 liraydı Reeder'da. Hep size diyordum 24'ün üzerinde olabilsek kendimi iyi hissediyorum hep arkadaşlar falan demiştim. Bugün 24'e falan dinlemedi, kırdı, geçti oraları, dağıttı, yukarı doğru iyi bir ivme yakaladı. 18 lira 05 kuruş benim maliyetim, görüyorsunuz. 100 adet lotumu elimde muhafaza ediyorum. %42.94 oranında karlılığım var. 775 lira karımız görünüyor arkadaşlar. Şimdi grafimize inceden bir göz atalım. Şurada bakıldığında arkadaşlar Reeder'da bir çanak kulp formasyonu oluşturup oradan yukarı doğru bir basıp gitmiştik ki ondan sonra yeniden aşağı doğru döktüler arkadaşlar ve çanak kulpun kulp seviyesine geldik. Orayı arkadaşlar destek noktası olarak en güçlü destek noktamız burası. Buraya geldiğinde peki en güçlü destek noktasıydı da niye aşağı kırdı? Çünkü Borsa İstanbul'un o güçlü baskılaması, bakın upuzun dimdik aşağı doğru döküldü arkadaşlar. O baskılama sonucunda sonrasında yeniden ufaktan toparlamaya başladı. Oranın üzerine çıktığımızda 22.20 arkadaşlar kulpun alt köşesi bakın. Üzerine attıktan sonra yine artık orası bizim en güçlü destek noktamız diye defalarca kez konuştuk arkadaşlar. Orada bir sarmal halinde gitti. Yeniden aşağı dökülmeden yukarı destek alıp basıp gitti. Kar satışları, düzeltmeler, bilmem neler falan geliyor arkadaşlar. Ama en nihayetinde geldiğimiz nokta şurada 24 lirayı yukarı kırmaktı. Arasında yatayda gidiyorduk ama 24 lirayı test ederek gidiyorduk arkadaşlar. Yukarıda hedefimiz 24, aşağıdaki en güçlü destek noktamızda 22 lira 20 kuruş arkadaşlar diye konuşuyorduk. Yani ya buraya vuracak ya buraya ama çok dar bir alanda hareketliliğimiz vardı. Yukarıya doğru gitmeyi tercih etti ve güzel bir ivme yakalayarak 25 lira 80 kuruşa getirdi arkadaşlar fiyatını. Yarınki gergin havadan bir miktar kar satışı gelebilir belki. Buna ben kar satışı diyorum. Çünkü gerginlik olursa şirketler Gerginlik öncesinde böyle biraz arkadaşlar satış yapıyor. Faiz kararının açıklanacağı şeylerde yakın dönemde yani kar satışı yapıp faiz kararında olumsuz bir etki olursa Borsa İstanbul'da o çıkardığı parayla alttan ucuza kağıt alabilmek adına bir miktar satışlar gelebilir. Ama yani o şeyi, havayı da akabindeki cuma günü dağıtabilir. Yani geri toparlama yapabilir diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Şu anda dediğim gibi yüzümüzü yeniden yukarı dönme çabasındayız arkadaşlar. Artık bundan sonra 27-28'leri gözetmeye başlayacağız. Oralara doğru çıkabileceğiz mi diye gözeteceğiz. Gerçekten iyi bir performanstı Reeder için de. Dediğim gibi taahhütlerini tıkır tıkır yerine getiren bir şirket gayet tahtasını iyi destekliyor ama her şartta da içeride bir tahtacı ve balina şirketler var arkadaşlar. Bunlar da kar satışı yapmaktan geri durmuyorlar, çekinmiyorlar yani. O yüzden ara ara böyle yükselişlerde kar satışları gelebilir ama Borsa İstanbul'un genel anlamda pozitif bir havası var. Ki hatta bugün tam adeta bir rally havasıyla yukarı doğru yükseldik. Bakalım güzel günler olacak. Yani sadece ihtiyacımız olan sabırlı olarak beklemek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi bir sonraki videomuz şeyimize geçelim. Videomuz ne lan? <laughs> Bir sonraki hissemize geçelim. Evet, bir sonraki hissemizde arkadaşlar Marbl. Marbel'de bugün arkadaşlar %6.45'lik muazzam bir yükseliş yaptı biliyorsunuz. 16 liranın altındayken ben sürekli arkadaşlar 5 tane daha ekledim. Arkadaşlar 10 tane daha ekledim ki maliyetimi aşağı çekiyordum sürekli. Ne kadar aşağı çekersem çekeyim bir gün yüzünü yukarı döndüğünde hemen kısa yoldan kâra girerim diyordum ve benim maliyetimi yukarı kırdı. 16 lirayı yukarı attıktan sonra bundan sonraki hedefimiz 17-18 liralar arkadaşlar demiştik. 17 liranın üzerine atıp 18'e yaklaşıp oradan geri dökülmüştü. 17 civarında gezip duruyordu. Bugün iyi bir performans göstererek 18 liranın da üzerine atmaya başardı. Bundan sonra da 20 liralar olacak arkadaşlar yeni hedefimiz. 150 adet lotum var elimde. 5 tane 10 tane 5 tane 10 tane eklemeyle anca bu kadar birikiyor arkadaşlar. Küçük yatırımcı olarak %15'lik bir kâra geçtik. 360 lira karlılığımız var diyelim. Şimdi hemen şöyle Marbel'in grafiğine de bir göz atalım birlikte arkadaşlar. Bakalım ne durumdayız grafikte. Marbel'de de yükselen trend kanalımız vardı arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. Evet, Marbel'e baktığında arkadaşlar bunda da yükselen bir trend kanalımız vardı ve bu yükselen trend kanalını bir test etmiştik. Yukarıya ikinci bir kanal açabilecek miyiz acaba diye arkadaşlar bir test etti ama tekrar Belli bir şirketin yukarı doğru para pompalayıp aynı şekilde geri aşağı dökmesi arkadaşlar birçok kişiye şey yaptı, yani gel gel yapmış oldu. En nihayetinde şu dip noktasına gelmiştik. Dünkü videoda konuşmuştuk arkadaşlar. Yükselen trendin alt çizgisindeyiz arkadaşlar. Eğer algoritmik robot çalışırsa algoritma burayı aşağı kırmayıp yeniden buradan yukarı bir miktar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar diye dün konuşmuştuk. Çünkü burayı defalarca kez test etmiş arkadaşlar. Bir burada, bir burada, iki, bir şurada 3 ve dördüncü kez bu alt çizgiye geldik. 3 kez orayı aşağı kırmamış. Eğer bu şey çalışıyorsa, yükselen trend kanalımızın çizgisi doğru çalışıyorsa eğer, buradan yeniden yukarı bir hareketlilik almamız gerekiyor arkadaşlar demiştim ve orayı aşağı kırmadan yukarıya hareketliliğini aldı arkadaşlar. Gayet iyi bir yükseliş yaptı. Bundan sonra artık yarınki gergin havaya bakacağız. Nasıl olacak? Sürpriz olup da yukarı doğru giderse yüzümüz yine güler, bir tam rally havasını yaşıyoruz diyebiliriz. Ama çok yani hani faiz kararının 2,5 baz puan yükseltileceği çok baskın bir şekilde konuşuluyor arkadaşlar. Bakalım, inceden bir gerginlik olacak saat 2'ye kadar. Ondan sonra saat 2'den sonra artık aşağı yukarı hareketlilik başlayacak faiz kararı neticesinde bekleyip hep beraber göreceğiz. Ama dediğim gibi yarın düzeltme gelse bile biz gene şu kanalın içerisinde kalmayı başarırız gibime geliyor arkadaşlar. Yükselen trendi takip ettireceğini düşünüyorum. Marbel'in de dediğim gibi ufak bir şirket arkadaşlar ve Amerika'da 200 tane şeyi olan, ofisi olan, %85-90 oranında döviz bazlı kar elde eden bir şirket olduğu için büyüme adayı olarak gördüğüm şirketlerden biri olarak elimde uzun süre tutacağımı söylemiştim sizlere. Evet, şimdi arkadaşlar diğer kağıdımıza geçelim. Diğer kağıdımızda gözümüzün çırası Kale Seramik, timsah gibi yatıp bekleyen bir tahtacısı var. 0.29'luk bir yükseliş, kayda değer bir yükseliş değil yani. Son fiyatı 68 lira 80 kuruşta duruyor arkadaşlar. Gün gün yukarı doğru %1,5 karlılığa kadar çıkıp tekrar geri döküldü, çıktı, geri döküldü ve en son 68 lira 80 kuruşla kapattı arkadaşlar günü. 70 liram benim maliyetim, görüyorsunuz. Satılabilir adetim 260 lotum var. %2.36 oranında zarardayız. 431 lira zararımız var arkadaşlar. Bakalım şimdi grafiğini açıp grafik üzerinden konuşalım. Gerçekten bu kağıtta insanların sabrı çok zorlanıyor arkadaşlar.
Tahtacı tarafından timsah gibi yatmış oraya, ölü timsah taklidi yaparak sabrı tükenen insanların kağıtlarını topluyor orada. Ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. Arada da yukarı aşağı oyunlar kuruyor. Şimdi grafiğine bakacak olursak arkadaşlar aşağı doğru dökülmüşüz ama en azından yani benim arada kendi kendimizi de teselli etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hata yapmamak için. Hata yapmamak için. Onun için şöyle söyleyeyim, en azından arkadaşlar şurada bir gap boşluğu vererek gitmişti. Bu beni rahatsız etti arkadaşlar diye söylemiştim. Çünkü biliyorsunuz bireysel olarak satış, alış satışlar bireysel olarak yapılmazsa şirketlerden algoritmik robota kaldığı zaman arkadaşlar gap boşluklarını böyle nakış gibi işliyor ya. O gap boşluğu verdiği zaman orada bir hata oldu diye yeniden orayı doldurmak için aşağısına, yani onun boşluğun hizasına kadar, dip hizasına kadar inmeyi tercih ediyor. O boşluğu doldurmuş olup yeniden yukarı dönüyor. Çok fazla yukarı gitmeden oraya kadar geri çekilip yeniden dönmesi beni biraz memnun etti arkadaşlar demiştim. Çünkü çok yani 80 liralara kadar yürüyüp de oradan aşağı geri gelmesi de vardı bu işin açıkçası, öyle söyleyeyim. Genel anlamda %70 gap boşluğunu tınlamayıp yukarı doğru gidebilir bireysel para basılırsa, ama %30'luk bir ihtimalde boşluğu doldurmaya geliyor ki çok yukarılara gidip de geri aşağı doğru dökülseydi üzülürdüm. En azından buradayken aşağı doğru çekilip gap boşluğunu doldurmuş oldu. Bir. İkincisi de arkadaşlar hala 2 saatlik grafik en işlevsel kullanılan 2 saatlik grafikte de sat sinyali yakmadı hala arkadaşlar. Görüyorsunuz alt sinyalini oraya kadar iki kez iğne vurup oradan geri yukarı doğru çekildi. Ve biz yine arkadaşlar şu yeşil kanalın içerisine girmek için uğraşıyoruz orada. 2-3 kez iğne, 4 kez iğne vurmuş buraya arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir türlü içerisine girmeyi başaramıyoruz. Bakalım yarın yine buraya girmeyi deneyeceğiz. Ama dediğim gibi Borsa İstanbul'da faiz kararı toplantısı olacağı için ufaktan inceden bir gergin hava olabilir. Ne kadar etkiler? Hani %2,5, 2,5 baz puan arttırılırsa bu borsada ne kadar bir dökülme, geri çekilme yapar? Ondan da çok emin değilim arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul'da gerçekten tam anlamıyla bir pozitif hava, rüzgar esiyor yani, öyle söyleyeyim. Hani rally dönemine gireceğiz, rally dönemine gireceğiz falan diyoruz. Biraz yakın gibiyiz yani o döneme. Öyle bir hissiyat var.
Ters köşe yapmazlarsa eğer, sürpriz olmazsa. Yarın gergin bir hava olacak arkadaşlar ve biz bu yeşil kanalın içerisine girmeye gayret göstereceğiz. Tam üzeri arkadaşlar 69 lira 30 kuruş diyor yeşil kanal çizgisine. 69 lira 30 kuruş. Yani biraz yatayda gidebilir yine. Ölü timsah taklidi yapmaya devam edebilir yani. Belki bir tık üstünde kalabilirsek mutlu olacağım artık kanalın içerisine girdik diye. Giremeye de biliriz. Alt tarafında yatayda da gidebiliriz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok aşağılara fazla döküleceğini zannetmiyorum da. Ama bakalım inşallah içine atmayı deneyeceğiz yarın. Ki bu da biraz zor görünüyor. Çünkü faiz kararı gerginliği olacak Borsa İstanbul'da yarın. Yarın olmadı. Öbürsü gün çıkmayı deneyeceğiz. Ama burada sadece sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Bakın benim 9 tane hissem var arkadaşlar. En fazla his şeyim Kale Seramik'te 260 tane. Diğer şeylerimi görüyorsunuz zaten 100 tane, 20 tane, 15 tane. En fazla lotu Kale Seramik'te en umutlu olduğum. Hani birçok kardeşimiz ya bırak bu kağıt yukarı gitmez bilmem ne diye böyle artık sıkıldığı için böyle konuşuyor. Onun da farkındayım yani. Kağıt hakikaten gitmiyor. Adam ölü timsah gibi oraya yatıyorlar, bekliyorlar. Ama yukarı sürmek zorunda kalacaklar bir gün. Borsa İstanbul o ralli havasına tam anlamıyla kapıldığında bu tahta da yukarı gitmek zorunda kalacak yani arkadaşlar. O yüzden sabırla beklemek gerekiyor. Sabırlı olmak gerekiyor. Yani ben 260 lot aldım, oraya attım. İster gitsin yukarı, ister gitmesin. Lot adetim 260 tane. Aşağı düşse de fark etmez. Benim 260 lotum eksilmez. Rakamsal olarak para eksilebilir ama 260 tane lotumu elimde tuttuğum sürece bir gün yukarı gitmeye mecbur kalacak yani. Bunun için de bizim sabır, tek ihtiyacımız olan bu sabır arkadaşlar. Borsa İstanbul güzel günler görmeye çok yakın. Çok yakın ve çok yaklaşmışken artık herkes ralli şeyi konuşuyor değil mi? Gelecekte ralli. Tamam, seçim sıkıntısı da olacak bir miktar belki. Seçime de yaklaşıyoruz. Seçim stresi de olabilir. Bir miktar olabilir. Ondan sonra da yine yukarı doğru güçlü bir ivme yakalayacaktır. Yani Borsa İstanbul bu sene çok yukarılara gidecek arkadaşlar. Yani 8500'ü falan aşıp gidecektir. 1 milyon yatırımcı terk etti. Ralli havası geldiğinde onlar da koşup gelecek. Yani 10 milyon yatırımcıyı geçeceğiz. Ve bu tahtalara pozitif yansıyacaktır yani. Sadece sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Sabırla beklemek gerekiyor. Bakalım yarınki gergin hava nasıl etki edecek? Belki sürpriz mi çıkacak? Öyle bir his de var içimde. Yani Borsa İstanbul'un yukarı sürece hissiyatı var içimde. Niye bilmiyorum. Genel havası pozitif olduğundan olabilir belki. Beni de ters köşe, hissiyatımı da ters köşe <laughs> yapabilir diye düşünüyorum. Bakalım.
Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yarınki Merkez Bankası faiz kararının etkileri Borsa İstanbul'da pozitif veya negatif bir gergin hava yaşatacak bize yarın. Evet, beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.